Sigara içmek son soru bu olsun. Ve tütün yetiştirmek hakkında İslam'ın hükmü nedir? Ben buna aslında cevap verdim, internette var. Sigara helal değildir. Haram mıdır? Helal değildir. Yani kimi mekruh demiş, kimi haram demiş. Helal diyen yok. Ulemadan helal diyen yok. Mısır ulemasına göre haramdır. Mısır uleması tıp ilmi geliştikten sonra, sigaranın zararları ortaya çıktıktan sonra kesin haram diyorlar artık. İçkiden daha zararlı. Ama diyelim ki mekruh. Hanefilere göre mesela mekruh kabul edelim. Bizim Hanefilerde mekruh dendiği zaman kerahat-i tahrimiye ile mekruh anlaşılır. Mezhepte yaygın anlayış budur. Yani harama yakın mekruh demek. Bir Hanefi alimi mekruh dediğinde kastettiği şey harama yakın mekruh. Mekruh iki kısım yani. Bir de diğeri de helale yakın mekruh. Hanefi ulemasından bazıları buna mekruh diyor. Yani kastettiği şey harama yakın mekruh. Ve ben bu hususta şunu ifade etmiştim zamanında. Şimdi mekruhtan mekruha fark var. Bir mekruh var ki yılda bir defa yapıyorsun. Bir mekruh var ayda bir defa. Birisi var haftada bir defa. Bir mekruh var her gün. Bir mekruh var ki günde 10 defa. Bir mekruh var ki günde 500 defa yapıyorsun. Bu aynı değil. Aynı değil bu. Şimdi sigaranın her çekişi, yani haramsa her çekişi haram, mekruhsa her çekişi mekruh. Şimdi bu nasıl bir mekruhdur ki günde 500 defa yapıyorsun aynı şeyi. Eğer sende Allah korkusu olsa, saygı olsa, Allah'a saygı yani, dersin ki Rabbim buna razı değil. Allah'a saygından yapamazsın. Hani insan mekruhu ayda bir yapar, haftada bir yapar. Her gün, her gün, her gün 500 defa yapar mı? İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre, aslında bu rivayet başka sahabeden de gelmiştir. Demişler ki, tevbe ile büyük günah, ısrar ile küçük günah kalmaz. Yani tevbe ederseniz büyük günah işlemiş olsanız da Allah affeder.
İnşallah ısrar ederseniz küçük günah da olsa küçük olarak kalmaz, büyür yani. Yani küçük günahı her gün, her gün, her gün yapan adamın günahı büyür. Sigara içenler bu noktaya dikkat etmiyor. Ve Malikilere göre bir insan sürekli küçük günah işliyorsa bu insanın şahitliği kabul değildir mahkemede. Çünkü bu insanda ciddiyet yok demektir. Dine karşı ciddiyetsizdir. Allah'a karşı saygısı yok demektir. İnsan mekruh işler de arada sırada işler. Her gün mü işler? Bu böyle bir günah. Son olarak şunu söyleyeyim. Bir gavur, kitabında okudum. Bir gavur İran'a davet etmişler. Ta 82'de herhalde. Diyor ki ben İranlılar sigara içmez zannediyordum. Çünkü ora İran diye düşünüyordum. Fakat diyor baktım onlar da içiyorlar. Ben diyor bilmem helal mıdır haram mıdır. Zaten ben Müslüman da değilim diyor. Bazı alimleriniz diyor mekruh diyormuş, bazıları haram diyormuş. O benim işim değil diyor. Ancak diyor ben şunu gördüm. Ben şunu gördüm. Sigaranın dumanı içinde insanın nurunun kalmadığını gördüm diyor. Subhanallah ya. Lafa bak ya. Ya biz gavurdan da mı aşağıyız ya? O gavur bile bunu görüyor. Sigaranın dumanı içinde nurun kaybolduğunu gördüm diyor. Helal mi haram mı bilmiyorum ama diyor ben bunu gördüm diyor. Şimdi bizim Müslümanımız da bunu görsün artık ya. Yani bu kadar zararlı bir madde yok. Şimdi devlet uyuşturucu yasak mı? Yasak. Neden yasak? Zararlı. Peki içki faydalı mı? Sigara faydalı mı? Neden devlet bunun fabrikasını kuruyor, bunu üretiyor? Bu hocalar neden konuşmuyor? Müslümanlar artık gerçekleri konuşmalı. Mesela yalnızca sigara değil. Yani devlet sigarayı serbest ediyor, uyuşturucu yasak diyor. İçkiye serbest, bilmem neye serbest, bütün pislikler serbest. Ya bir tek zararlı olan eroin mi?
Esrar mı? Tek zararlı bu mu ya? Devlet dediğin milletini korur. Milletin sağlığını, dinini, imanını, aklını, yarınki nesilleri devletin vazifesidir bunlar. Tek zararlı eroin midir? Habire televizyonda işte eroinciler yakalandı, şunlar şöyle oldu, bunlar böyle. Niye içkiciler niye yakalamıyorsun? Çünkü kendisi içkiyi üretiyor. Yani içki içen daha fazla, daha büyük zarar veriyor içki. Çok insan içiyor. Sigarayı çok insan içiyor. Uyuşturucuyu az insan içiyor zaten. En büyük tehlike içki ve sigara. Uyuşturucudan daha tehlikeli. Milyonlarca insan kullanıyor bunları. Devlet ona bir şey demiyor. Çünkü Avrupa'da bunlar serbest, uyuşturucu yasak. Avrupa mı senin ilahın? Bir günde bir meselede önde git ya, ne olur. Müslümanlığı da bırak. Boş ver. Müslümanlık için de değil. Bir meselede de önde git ya. Her zaman mı geriden gideceksin? Avrupa bir gün içkiyi de yasaklarsa bizimkiler yasaklar. Sigarayı yasaklarsa bizimkiler yasaklar. Bizimkiler kapalı alanlarda sigarayı ne zaman yasakladılar? Avrupa'da yasakladıktan sonra. Ne kadar taklitçi olmuşlar. Hiç sizin kendinizin bir kararı olmaz mı ya? Tamamen mukallit.